Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bunu marketten aldığımız şeyi açacağız. Adını tam olarak bilmiyorum. Neyse hemen açmaya başlayalım. Bir makas alayım hemen geliyorum. Makasımı aldım arkadaşlar. Şimdi ne çıkacağını çok merak ediyoruz. Şuradan açalım. Açıldı. Şöyle keselim. Evet, açılıyor. Uy. <laughs> Açıldı. Ne? Bir broşür çıktı. Ona bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Açıyorum şimdi. Aa, burada hangisinin çıkacağı gösteriyor herhalde. Böyle bir katalog. Acaba hangisi çıkacak? Hemen şöyle açalım. Açalım. Aa, bu ne? Aa, oyun hamuru çıktı. Şöyle. Oyun hamuru gibi bir şey var. Wow, çok güzel bir şey çıktı. Aa, bu çok güzel.
Ben bir bakayım.
Bir dakika. Bunu bir açalım.
İyi iyi.
Acaba ne çıkacak? Şunu bir açalım. Şuradan, evet. Açılıyor arkadaşlar. Şöyle açalım arkadaşlar. Acaba ne çıkacak merak ediyorum. Bunu ilk defa görüyorum ve ilk defa açıyorum şu an. Açamıyorum. Sence ne çıkacak? Umarım pembeli olan çıkar. Aa, çok tatlı bir şey çıktı. Aa, çok güzel. Acaba hangisiymiş bir bakalım. Şundan.
Şu galiba.
Aa, evet bu. Evet, bize bu çıktı arkadaşlar. Şu. Bence çok tatlı. Böyle bir broşür de çıktı. Anlamadım şu an bu ne? Bunu da bir açalım. Aa, acaba bu açılmayacak mıydı?
Biz bunu açıp gelelim en iyisi. Evet arkadaşlar, açtık. Şöyle bu çıkabiliyor. Bunun ne için anlamadım bunu şu an. Neyse. Şöyle bir figürümüz çıktı. Çok tatlı. Evet, bir de oyun hamuru. Evet arkadaşlar, bu çok güzelmiş. Bunu da isterseniz alabilirsiniz. Şöyle bir broşür çıkıyor. Benim en beğendiğim bu. Bu ya da bu. Bu çok güzelmiş. Acaba bu çıksaydı. Bu çıksaydı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.